Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar. Ya biz her zaman Trabzonspor olarak şunu söylüyoruz. Adalet herkes için adalettir kardeşim. Sana da aynı adalet, bana da aynı adalet. Ne bana bir gram fazla, ne sana bir gram fazla. Herkes yıl boyunca emek sarf ediyor, alnının terini döküyor, sahaya çıkıyor. Sahada neyse o kazansın. Ha biz kaybedeceğiz, kaybediyoruz. Ama e, dostluk kazansın, milyonlar etkileniyor. Bugün taraftarlık kavramına bakıyorsun, taraftarlık kavramı artık şehirleri aşmış. Yani Trabzon'daki Trabzonsporlulukla e, buradaki Trabzonsporluluk veya New York'taki Trabzonsporluluk, Afrika'daki Trabzonsporluluk veya Moskova'daki hiçbir fark yok. Onun da içi yanıyor, onun da içi yanıyor. Taraftarlık böyle bir şey. Böyle bir e, kavramın etrafında renkler birleşiyorsa amacın, amacına ulaşmıştır. Dolayısıyla bu işi başardığınız için ben tebrik ediyorum. Bizim, bizim e, Trabzonspor olarak hiçbir camiayla problemimiz yok. Ee, bizi işte bir Fenerbahçe üzmüştür. O da o da şunu da söyleyeyim, Fenerbahçe camiası bize diğer camialardan daha yakın. Ee, Trabzon'da hatırlar mısınız bilmiyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği vardı.
Yani yetmişli seksenli yılları.
Ben, benim gençliğim dönem, benim zamanlarda vardı. Şimdi kapandı. E, bu da kişilerle kayyum olan bir şey. Yani camialara bunu mal etmek doğru değil. Ya bir şeye gittik, e, deplasmana gittik. Ya biz takımın yöneticileriyiz. Yani bir e, takım deplasmana da gitse, içi, içeride de oynasa takımın yanında olma mecburiyetimiz var, görevimiz var. Şükrü Saracoğlu'nda bizi resmen öldürüyorlar. Hiçbir tarih yok. Ben e, oradaydım. doksan dakika bitti. Dışarıya çıktık. doksanıncı dakika hakem düdüğü çaldı. Çıktık. Biz şöyle bir karar aldık. Kesinlikle renk vermeyeceğiz. Kesinlikle tahrik etmeyeceğiz. Kesinlikle bakmayacağız bile dedik seyirciye. on beş tane yönetici indik. Abi bir taşlar geliyor. Aklınız hayaliniz durur ya. Kafa, kafam büyüklüğünde taşlar geliyor. Organize olmuşlar onlar. Öldürecekler bizi. Niye geldiniz diye. Kardeşim yöneticiyiz. Taraftar yazdı yasak zaten. Gelemezsin. Bizi garaja bir soktular. elli üç yaşındayım. Bugüne kadar yemedim gazı yedim. Bastılar bize garajda gaz attılar. Ya kardeşim niye geldik ya? Takım bizi. Biz takımı oraya sahipsiz mi göndereceğiz? Taraftar gelmiyor zaten. Yönetici, bir tane yöneticinin yaptığı hata. Bunu camialara mal etmek doğru değil. Şu anda mevcut olan durumun sürdürülebilir olması mümkün değil. Ya bu durum sürdürülebilir bir durum değil. Ya bu çekişmenin sonu yok. Bu her iki tarafa da veya her iki taraflara da zarar veriyor. Dolayısıyla bunun bir şekilde bitiyor olması lazım ama tabii hukuki haklarımız saklı kalmak şartıyla onları her zaman sonuna kadar her mecrada koruruz.
Elimizden geldiği kadar güzel olacak.
Bizim bizim e, Trabzonspor olarak hiçbir camiayla problemimiz yok. E, bizi işte bir Fenerbahçe üzmüştür. O da o da şunu da söyleyeyim, Fenerbahçe camiası bize diğer camialardan daha yakın. E, Trabzon'da hatırlar mısınız bilmiyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği vardı.
Yani yetmişli seksenli yılları.
Ben, benim gençliğim dönem, benim zamanlarda vardı. Şimdi etkileniyor. Bugün taraftarlık kavramına bakıyorsun, taraftarlık kavramı şehirleri aşmış. Yani Trabzon'daki Trabzonsporlulukla e, buradaki Trabzonsporluluk veya New York'taki Trabzonsporluluk, Afrika'daki Trabzonsporluluk veya Moskova'daki hiçbir fark yok. Onun da içi yanıyor, onun da içi yanıyor. Taraftarlık böyle bir şey. Böyle bir e, kavramın etrafında renkler birleşiyorsa amacın, amacına ulaşmıştır. Dolayısıyla bu işi başardığınız için ben tebrik ediyorum. Kapandı. E, bu da kişilerle kayyum olan bir şey. Yani camialara bunu mal etmek doğru değil. Ya bir şeye gittik, e, deplasmana gittik. Ya biz takımın yöneticileriyiz. Yani bir e, takım deplasmana da gitse, içi, içeride de oynasa takımın yanında olma mecburiyetimiz var, görevimiz var. Şükrü Saracoğlu'nda bizi resmen öldürüyorlar. Hiçbir tarih yok. Ben e, merhaba arkadaşlar. Ya biz her zaman Trabzonspor olarak şunu söylüyoruz. Adalet herkes için adalettir kardeşim. Sana da aynı adalet, bana da aynı adalet. Ne bana bir gram fazla, ne sana bir gram fazla. Herkes yıl boyunca emek sarf ediyor, alnının terini döküyor, sahaya çıkıyor. Sahada neyse o kazansın. Ha biz kaybedeceğiz, kaybediyoruz. Ama e, dostluk kazansın. Milyonlar e, oradaydık. doksan dakika bitti. Dışarıya çıktık. doksanıncı dakika hakem düdüğünü çaldı. Çıktık. Biz şöyle bir karar aldık. Kesinlikle renk vermeyeceğiz. Kesinlikle tahrik etmeyeceğiz. Kesinlikle bakmayacağız bile dedik şeye, seyirciye. on beş tane yönetici indik. Abi bir taşlar geliyor. Aklınız hayaliniz durur ya. Kafa, kafam büyüklüğünde taşlar geliyor. Organize olmuşlar orada. Öldürecekler bizi. Niye geldiniz? Kardeşim yöneticiyiz. Taraftarı